Merhaba sevgili balık burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Hazırsanız yirmi bir Eylül'de Başak Burcu'nda bir güneş tutulması gerçekleşecek. Yeni ayla birlikte gerçekleşecek. Hem yeni ay, yeni ayda güneş tutulması olacak yani. Bu sıralar üst üste tutulmalar, tutulmalar, tutulmalar. Umarım her şey hayrımıza olur sevgili balıklar. Şimdi hazırsanız yükselen burcu balık olan, güneş burcu balık olan ve ay burcu balık olan tüm balık burçları niyetinizi alın. Bakalım altı ay boyunca hangi gündemleriniz olacak, birlikte bir göz atalım. Şimdi yeni ay ve e, dolunaylar iki haftalık enerjiyi temsil ediyordu. İki haftalık bir süreci temsil ediyordu. Ama bu güneş tutulması da iki tutul, hani tutulma gelince, tutulma olunca, güneş tutulması da olunca bu tutulmalar altı aylık bir süreç içerisindeki gündemlerinizi anlatacak, söyleyecek size. E, altı aylık gündemlerinizi anlatacağımı söylemek istiyorum, hatırlatmak istiyorum. Kolektif bir açılım, bunu da hatırlatmak istiyorum. Size ait olanları alıyorsunuz, size ait olmayanı evrene iade ediyorsunuz. Hoşlanmadığınız hikayeleri de iptal, iptal, iptal diyorsunuz. Şimdi evrensel enerji kartıma baktığımda bağlanma arzusu, sevgide verimlilik, cinsellik, e, mükemmel ve denge uyumu isteyen ruhlar, birliğe ihtiyaç duymak. Böyle enerjilerde olacaksınız sevgili balıklar. Şimdi e, Başak Burcu'nda da sizi çok etkileyecek. Hani Başak Burcu'nda bir tutulma olduğu için geçen de zaten yedi Eylül'de biliyorsunuz Balık Burcu'ndaydı. Sizin burcunuzdaydı. Sizi çok etkileyecekti. Hep balık Başak aksı, balık Başak aksı biliyorsunuz sizin artık bir döngünüz bitmek üzere. Satürn de sizin burcunuzdaydı. Artık çıkış sağlayacak. Yani son can çekişleriniz, unutmayın, bunu da hatırlatmak istiyorum. Ee, kıvranışlarınız bitecek ama çabalarınıza göre unutmayın, her zaman için kim ne çabalarsa, yani ne ekersek onu biçeceğiz. Oturduğumuz yerden hiçbir şey olmaz sevgili izleyicilerim. İlişki başlatmak istiyorsak ilişkiler için emek vereceğiz, çabalayacağız, peşinden koşacağız. Hani öyle peşinden koşacağız değil, saplantılı bağımlılık olarak değil tabii ki. Sevdiğimizi güzel bir dille, kırmadan, incitmeden, dökmeden, tatlılıkla karşıya geçirmeye, anlatmaya çalışalım sevgimizi. Ama iş içinse de tabii ki bir tohum ekmemiz lazım. Tohum ekmesek hiç yeşerir mi? O yüzden mutlaka yeteneğinizi keşfetmeye çalışın. Bakın bu tutulmalar çok önemli, çok değerli ve altı aylık süreç. Eğer bu yapabilirseniz yine bu dolunaylar, yeni aylar, bu tutulmalar sizlere birer fırsat. Kaçırdığınız fırsatları yeniden yakalama şansını yakalayacağız. O zaman ne yapıyoruz? Eğer aklınızda bir yeteneğiniz var ise, keşfettiyseniz, aklınızda da bir şeyler yapmak varsa Ee, hani bu sıraları değerlendirmeye çalışın sevgili izleyicilerim. Bunu da sizlere söylemek istedim ve Başak Burcu'nu da yine izlemeyi unutmayın, olur mu? Çünkü balık Başak e, tutulmaları denk geldiği zaman yine Başak Burcu'nda, çünkü bir bakın bakalım oradan ne etki alacaksınız. Ne de olsa karşıt burcusunuz ve sizi de gerçekten de çok etkileyecek. Evet, bunu da hatırlattıktan sonra başlayabiliriz. Şimdi hayallerimizin uygulanabilir bir plana ihtiyacı var demiş. Hayalinizin bakın uygulanabilir bir plana ihtiyacı var. Bir hayaliniz var, bir plan, bir şeyler yapmak istiyorsunuz hayalinizle ilgili ama hayalinizi eğer uygulamak istiyorsanız, hayatınıza geçirmek istiyorsanız bir plan yapın ama o plan da normal bir plan olmasın. Hani ağır bir şartlarda olmasın. Uygulayabileceğiniz bir planlar dahilinde bir plan yapın demiş kartlarımız. Evet, başka devam ediyoruz. İşte şans sizden yana diyor. Çok şanslı zamanlardasınız gerçekten de sevgili izleyicilerim. Bakın biraz önce ne söyledim ben, kartlar ne güzel çıkıyor. Gözünüzün önünde de çekiyorum yani kartları. Spiritüel ile uygulanabilirliği dengeleyin diyor. Bu sıralar spiritüel gücünüz fazlasıyla aktif. E, zaten sizlerin yani çok etkileneceği on ikinci evdeydi sizin zaten burcunuzdaydı geçen yedi Eylül'deki balık dolunayı. Bu yeni ayda Başak Burcu'nda, yani burada gerçekten büyük bir değişimi bekleyin diyor. Bakın çok büyük bir değişim yaşayacaksınız. Yeter ki siz adım atın. Yeter ki uygulabile, uygulayabileceğiniz bir plan yapın. Burada spiritüel güçlerinizi de sezgilerinizi de kullanın. Bol bol meditasyonlar, dualar e, ve yapabileceğiniz şeyleri yapmaya çalışacağınız her hani her şey olabilir bu. İlişkiler, işler, hayatınızı güzelleştirmek, şansınızı güzelleştirmek, evliliğinizi güzelleştirmek, evli değilseniz ilişkilerinizi güzelleştirmek, çocuklarınızın hayatlarına dokunmak, çocuklarınız var ise tabii ki. Yani yaşınız kaç olursa olsun hayatınızda istediğiniz şeylere düzeltebilecek de güce sahipsiniz. Ve bunun için de bakın spiritüellerle fazla e, bu sıralar meşgul olacağınızı, bir şeylerin uygulayabileceğinizi gösteriyor. Ve gerçekten büyük bir değişim sizi bekliyor. Özellikle Başak ve sizi çok büyük bir değişim bekliyor sevgili balıklar. Evet, benim sevimli tatlı balıklarım, balık izleyicilerim, beğenmeyi unutmayın olur mu? Şimdi böyle söyledim diye de beğenmeyi <laughs> hemen araya kattım. Hazır kartları karıştırırken sevgili izleyicilerim, yeni abone olanlar veya yeni gelenler, abone olmayarak izleyenler, abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Büyük bir destek sağlamış olursunuz. Hem de alma verme dengesini korumuş olursunuz. Ee, Ee, eğer ki hani Assyranta'dan başka, Assyranta kanalımdan başka da bir kanalım yok. Bunu da hatırlatmak istiyorum. Ee, sadece Assyranta kanalım var ve Assyranta kanalıma da abone olup beğenip yorumlar yaparsanız çok mutlu edersiniz. Bu sıralar böyle söylemek zorundayım çünkü kanalım çalınıyor, videolarım sevgili balıklar. O yüzden beni izleyen varsa karanlık ekranda izlemesinler, gelsinler böyle kanalımdan. Sadece Assyranta kanalım var. Kanalımda kartlarımı göre göre izlesinler. Karanlık ekrandan izlemesinler. Evet, zaten şikayette bulundum, merak etmeyin. Ama yine de alırsa da başka yerlerde, görmediğimiz bir yerlerde de yayınlarsa da, başkaları da yayınlarsa da. Çünkü sesim sürekli alınıyor. Ben görüyorum da e, uygulamada bir türlü denk, hani kim alıyor diye görememiştim. Sizler bana bildirmeseniz hiç haberim olmayacaktı. Şimdi güneş kartı gelmiş. Enerjiniz hangi durumda diye baktığımda sizin enerjileriniz bu güneş tutulmasıyla güneş doğacak. Bakın güneşe güneş, hayatınıza güneş doğmaya geliyor. Artık hayatlarınızda büyük bir aydınlanma zamanı. Zaten büyük bir değişim demişti ya hani ay kartımız. Sizin enerjinizde, enerji kartlarımızda bütün e, hayatınızda olanı biteni görebilmeniz için büyük bir aydınlık gelecek. Her şeyin farkına varacaksınız. Her şey görünür olacak. Her şeyi görebileceksiniz sevgili balıklar. Burada hayatınızda yapmanız gereken planlar mı var? O planlar şakır şakır gözünüzün önüne gelecek. Göreceksiniz ve onu da uygulayacaksınız hayatınızda. Ya da ilişkilerde mi bir problem var? O problemleri bulabilirsiniz. Bir tartışma, bir kavga, ne varsa işlerinizde bir e, problem. O sorunları, problemleri, sıkıntıları geride bırakacağınız ve güzelliklerle yol alacağınız büyük bir aydınlanmayla ve içinizin huzur, refah, ferah dolu derin nefes alacağınız ve o içinizdeki çocuğun mutlu olacağı güzel gelişmelerle yol alacağınız güzel enerjilere geçtiğiniz gözüküyor. Ve bereket simgesi, bakar mısınız? Yaptığınız her iş size bereket getirecek. Her şeyinizin bereketlendiği, çoğaldığı, büyüdüğü, genişlediği bir enerji. Burada bir kaygınız varmış. O kaygılarınızı ele alabilirsiniz bu sıralar. O kaygılandığınız konular her ne ise. Ve altıncı çakrayı çalıştıracaksınız. Yani burada üçüncü gözünüzün aktif olduğu ve nereye geldi fark ettiniz mi? Spiritüellik, spiritüel ile uygulanabilirliği dengeleyin demişti Dolunay balıkta. Yani bu yedi Eylül'deki Dolunayla birlikte sevgili izleyicilerim, bu Başak yeni ayı da size altıncı çakranızı aktif hale getirmenizi sağlamış. Şimdi bu altı ay içerisinde üçüncü gözünüz aktif olacak. altıncı çakranız aktif olacak. Burada üçüncü gözünüzle ilgili yani görünmeyeni görebilirsiniz. Yeni projeleri görebilirsiniz. Kimse belki hani e, hayalleriniz fazlasıyla artabilir. Rüyalarınız fazlasıyla size haberci rüya sağlayabilir. Nasıl olabilir bu? E, bir plan proje için yatıp kalkıp şunu nasıl yapabilirim diye bir çözüm yolu arıyorsunuz ya, zaten güneş de çıktı. Her şeye çözüm yolu bulacaksınız ama burada üçüncü gözünüzün de olmasıyla Hani görünmeyenin bile görmenize vesile olacak. Görünmediğini, görünmeyen şeylerin, konuların, hikayelerin bile sizin görünme, görmenizi sağlayacak e, enerjilerde olacaksınız. Burada insanların bile içini okuyacaksınız. Hani bazen derler ya, o kişinin içini, ciğerini biliyorum diye. İşte kimsenin, kim olursa olsun insanların ciğerini bileceksiniz, içlerini okuyacaksınız adeta. Ve Yin Yang enerjisi, bakar mısınız? Yin Yang enerjisi artık e, sorunlarınızla bir bütün olacaksınız. Ya da hani hikayenizle bütün olacaksınız. Evliliğinizde artık bir bütün olmayı öğreneceksiniz. İşinizle bir bütün olmayı, e, hayatla bir bütün olmayı belki, hayata daha sıkı sıkı sarılmayı. Çünkü burada içinizdeki çocuğu mutlu edecek gelişmeler olacak artık sevgili izleyicilerim. Artık ektiğiniz tohumları da ekme zamanı da geliyor. Bu altı ay içerisinde bu tutulmayla birlikte başladığınız, ektiğiniz her şeyler. Hani geciktim iki gün sonra, üç gün öncesi, şimdiden ben erken de çekiyorum ki e, hemen böyle kendi önleminizi de alın, planınızı, projenizi de yapın. Bu altı ay içerisinde neyi ekerseniz daha sonrasında bir yıl içerisinde tamamıyla zaten elde edeceksiniz. Hasadınızı toplayacaksınız sevgili balıklar. Şimdi iş, meslek, kariyer kartlarını almadım. Çok uzun sürüyor diye sizlere de rahatsızlık vermek istemedim. İki partta yapacağım. E, iki kere yapacağım. Bir video daha yapacağım iş, meslek, kariyer için. Çünkü altı aylık bir süreç hem. altı aylık süreç olduğu için de sadece enerjilerinize şimdi bakıyorum. Ve daha sonra da bir de aklımızdaki kişiyi de ekleyeceğim tabii ki. E, merak etmeyin, hem iş, meslek, kariyer kartlarınıza ayrıntılısıyla bakacağım. Bu altı aylık döngüde bu güneş tutulmasının etkisiyle hangi konularda size daha avantajlı olur, hangi konular avantajı yakalayamazsınız gibisinden. Bir de aklınızdaki kişinin videosunu yapacağım, merak etmeyin. Nerede kaldı ya da eklemedin demeyin. Hani yeni ay ve dolunaylarda genellikle aklınızdaki kişiyi ekliyordum. Şu kart alacağım. Bu sefer e, böyle olsun sevgili izleyicilerim. Çok uzamasını istemedim. Siz de sıkılmadan izlersiniz. İnşallah diyelim tabii ki. Evet, şimdi kartlarımızı çektim. Parası, değnek e, kraliçesi ve kupası geldi. Burada iki tane as gelmiş. Bakar mısınız? Hem para ası hem kupa ası. Ortada değnek kraliçesi. Bunlar neden bahsediyor? Ne söylemek istiyor? Harika bir fırsatlar var sevgili izleyicilerim. Fırsat, fırsat, fırsat. Bu fırsatları kaçırma diyor sevgili balıklar. Fırsatların çok fazla. Hem de ilahi sistem senin gözüne artık sokuyor diyor. Gözüne gözüne getiriyor diyor. O fırsatları kaçırma, harekete geç, eyleme geç. Sezgilerin çok açık. Sezgilerini kullan. Sana sezgilerin yön verecek. Bekleme, o içindeki çocuğu mutlu et diyor. Her neyle uğraşıyorsanız böyle içiniz kıpır kıpır gözüküyor sevgili izleyicilerim.
Sizi heyecanlandıracak bir fırsat elinize geçecek ve o fırsatı öyle güzel değerlendireceksiniz ki bir kapıdan geçmeyi nasip ediyor burada size ilahi sistem. Hadi o kapıdan geçme vaktin geldi artık. Geç, kaç, eyleme geç diyor. Hemen koşa koşa kaça kaça git oradan diyor kapıdan. Size bir kapıdan geçiş bileti veriyor adeta. Bunu da sezgilerinizde de hissedebilirsiniz. Yukarıdan gelen bilgilerle de hissedebilirsiniz. Veya birisinin yardımıyla, desteğiyle de ilgilen, e, e, fark edebilirsiniz. O kişilerin vesilesi de olabilir. Kimdir bu kişilerin vesilesi? Koç, Aslan, Yay burcu olabilir sevgili izleyicilerim. Bir de su grupları ve e, toprak grupları. Yani burada e, hepsini saymış olacağız ama yani e, Koç, Aslan, Yay, Boğa, Başak ve Oğlak e, ve de su grubu siz de dahil olmak üzere Balık, Akrep ve e, Yengeç burçları. Yani birçok kişiden belki yardım gelecek. Belki de hani kolektif bir açılım olduğu için net bir şey de söylemiyorum ama burada e, bu burçlardan birisinin de yardımını alabilirsiniz. Veya da e, hani burca da çok takılmamak lazım. Çünkü stelyum denen de e, bir gezegen birleşmesi var. Onu göremiyoruz tabii ki. Hani yükselenimiz diyoruz, güneşimiz diyoruz, ay burcumuz diyoruz ama orada evlerde toplanan bir stelyum varsa orası da daha fazla çalışabilir. Bu yüzden hani sadece şöyle demek istiyorum. Sizin için değerli bir fırsat gelecek ve duygularınızı tavan yapacak. Hatta sizleri gözyaşına e, bürünecek. Gözleriniz böyle hüngür hüngür ağlayacaksınız. Belki sevinçten hiç ağladınız mı bilmiyorum ama böyle eylem yapacağınız şey sizin hayatınıza öyle güzel bir değişik, öyle güzel bir yenilik getirecek ki sizi sevinç gözyaşlarına boğacak diyebilirim. Bu, e, bunu söyleyebilirim sadece sevgili izleyicilerim. Bir şeylere de aslında denemiyor değilsiniz. Bir şeylere mücadele veriyorsunuz ama hep bir geri adım atmışsınız. Başlamışsınız, geri çekilmişsiniz. Başlamışsınız, geri çekilmişsiniz. Biraz hayatla mücadele zor olmuş. Biraz böyle sizin başınızı ağrıtmış olabilir. Hayat belki zorluklar yaşatmış olabilir. Burada birçok kişinin dedikodusuna ya da e, bir şeylerine maruz kalmışsınız. Her ağızdan bir söz çıkmış. Bu da sizi strese sokmuş. Sizi isteksizliğe yöneltmiş. İşte bu isteksizlik bitiyor diyebilirim. Çünkü artık ilahi sistem yürü ya kulum diyecek size. Aman Allah'ım, dünya kartı çıktı. Yürü ya kulum, artık hayatını değiştirme zamanı. Dünyanı değiştirme zamanı. Hayatını tatlı tatlı değiştir. Sana dört dörtlük bir hayat vaat ediyorum diyen bir evren var, bir e, yaratıcı var diyebiliriz. Sistem var diyebiliriz. Neye inanıyorsanız sevgili izleyicilerim, burada ilahi sistem sizi artık hadi yuvana dön diyor. Hak ettiğin yuvan seni buluyor, seni bekliyor diyor. Oraya itekliyor sizi.
Ve güneş kartı çıktı. Hayatınıza artık güneş doğuyor sevgili izleyicilerim. Her yol, yönden, her yoldan bir aydınlanma yaşayacaksınız ve içinizdeki o kıpırtının sonsuza dek süreceğini, hani güneş nasıl bir bizim hiç sönmeyen bir güneş, güneşiniz hiç sönmeyecek. Mutluluğunuz daim olacak. Artık hayatınızdaki o gelişmeleri görmek, gelişmeleri yaşamak sizi gerçekten de farklı bir dünyada hissettirecek. Dünyanız o kadar muhteşem bir değişimde, değişime uğrayacak diyebilirim. <laughs> Bakar mısınız üst üste bu kadar güzel şeylerin gelmesi. Bakın çabalarınızın meyvesini gerçekten de alıyorsunuz. İlahi sistem dört duvar arasında yaptığınız her neyse, evlilik mi, iş mi ya da bir e, evin içinde yaptığınız bir çalışma mı, neyse burada sizi bir mutlu edecek. Ailenizde, evliliğinizde de mutluluk gösterecek. Burada mutlu gelişmeler sağlayacak. Belki bir bebek haberiyle mutlu olacaksınız. Aileniz genişleyecek. Neye ihtiyacınız varsa artık bir aile olarak neye ihtiyacınız varsa mutlu sonuçlara kavuşacağınız gözüküyor. Burada sizi uyutmayan konular da gündemde olacak sevgili izleyicilerim. Uyutmayan konular sizi artık sonucunda kupa kralına çevirecek. Yani mutlu olacağınız hikayelere yönleneceksiniz. Burada uyutmayan ve içinize sığmayan bir şey var. İçinizi rahatsız eden konular var. O içinizdeki o rahatsız eden konuların e, bu e, tutulmayla birlikte biteceğini ve yerine sevgi alacağını, bakın o karamsarlık, kötü düşünce, kötü fikir, kafanızın karışıklık olduğu konular bitiyor ve yerine kupa kralı gibi sevgi dolu ve kısmet dolu bir hayat sizi bekliyor. Yani bu yeni bir dünya sizin içinizde uhde kalan, içinizi yoran, sıkan, bir şeylerde pişman olduğunuz, keşke şöyle hatalar yapmasaydım, hayatımda çok büyük kayıplar yaşadım diyorsunuz ya, daha güzeli gelecek ve onu unutturacak bir şey. Sizi uyutmayan, sizi pişman eden bazı konular, ilişkiler, belki para, büyük para kayıpları, belki o projeleri alamadınız. İşte daha güzeli geliyor, kısmet ayağınıza geliyor. Sevgili izleyicilerim, siz uğraşmayacaksınız bile. İlk önce yeter ki ekin o tohumu, sonra geri çekilin. Her gün sadece sevgiyle sulayın. İşte o suladığınız şey meyvesini verecek ve eskisinden daha güzel olacak bir hayat, bir yaşantı sizi bekliyor diyebilirim. Bu güneş tutulması size çok yarayacak sevgili izleyicilerim. Yani e, görüyorsunuz kartlar o kadar güzel açıldı ki yani ben bile imrendim, bir balık burcu olasım geldi. <laughs> Bakar mısınız kelebek, içiniz böyle kıpır kıpır yeniden böyle hareketleneceği, içinizin yeniden tazelendiği, dünyanızı yenilediğiniz, tazelendiğiniz güzel bir değişim, dönüşüm, yenilenme sizi bekliyor ve ruhunuz artık tatmin oluyor. En güzeli bu. Sizin ruhunuz çok önemli ya sevgili izleyicilerim. Hani balık burcu on ikinci evi temsil ediyor ya, o da ruhsallıkla ilgili. Sizin ruhunuz artık güzelleşecek, ruhunuz rahatlayacak, ruhunuz mutlu olacak.
Ve bakın mutlu etmeyen köşeleri, kıyıları, köşeleri süpürüp atıyorsunuz. Yani sizi mutlu edecek hikayelere gidiyorsunuz. Yeni hayatınızda sizi üzen veya kötü olan gidişat, kötü olan hikayeleri silip süpürüyorsunuz. Bitiyor artık. Hayatınızdan fazla olanlar, kötü olanlar çıkıyor, korkularınız çıkıyor, endişeleriniz bitiyor, her şey silinip süpürülüyor ve sandık çıkmış. Burada artık kötülere, kötülüklere karşı kalbinizi kapattığınız gözüküyor. Kötü insanlara, kötü düşüncelere, kötü fikirlere, kötü hikayelere benim kalbim, zihnim kapalı. Artık gerçekleri görmek istiyorum ve gerçeklerle yüzleşmek istiyorum. Ve e, yani gerçekten de nasıl olabilir bu? E, gerçek olmayan hayallere kapınızı, aklınızı, kalbinizi kilitlediğiniz gözüküyor. Burada artık nasıl desem, geçmiş geçmişte kaldı ve geçmişi de gündeme çıkarmak istemiyorum. Onları bir güzel kilitledim, sakladım ve kendimi de e, benim istediğim gibi biri karşıma çıkmadıkça kalbimi, zihnimi o kişilere açmayacağım. Bundan sonra dediğiniz, sıkı sıkı sarıldığınız, sakladığınızda kalbiniz ve zihniniz var. Burada kalbinizi kimseye vermeyeceksiniz bu saatten sonra. Yeni bir hayat olacak ama bir başkasıyla değil. Ki ilk önce kendinizi severek sizi sonra size sizi seven ve size değer veren birisi denk gelirse aramayacaksınız bile. Arayış içerisinde değilsiniz çünkü gerçek sevgiyi buldunuz. Gerçek sevgiyi, yani burada yaratıcının gerçek sevgi olduğunu fark edeceksiniz. Yani hayat gerçekten de e, ikili ilişkiler değilmiş. Yani yaratıcının ona duyduğumuz sevgiymiş diye belki de bizi yaratanı daha çok seveceğiz ve orayla bir bağ kuracağız ve orayı sevince de bize kendi e, sevgisi gibi sevebilecek, karşılıksız sevecek birisini karşımıza çıkaracak gözüküyor. O gelene kadar da kalbimizi kilitleyeceğimiz, saf sevgiyi buluncaya kadar da kimseye emanet etmeyeceğimiz enerjilerdeyiz sevgili balıklar. Evet, e, çok güzel bir e, güneş tutulması diliyorum. altı aylık zaman dilimimizde çok güzel gelişmeler olacak ama her gününüzde birbirinden güzel geçmesini ben de kalben diliyorum. Sizleri de sevgiyle uğurlamak istiyorum. İşiniz gücünüz rast gelsin. Ne istiyorsanız gönlünüzden geçenden daha daha güzel olmasını diliyorum sevgili balıklar. Evet, e, bu kadardı bu yorumunuz. Umarım keyif almışsınızdır ve umarım benimle uyumlanmışsınızdır diyorum. Sizleri sevgiyle uğurluyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.